Yangınla birlikteyiz, selde birlikteyiz, afette birlikteyiz. Aladağ benim kadar hizmet eden bir belediye başkanı varsa ben bugün bırakırım bu görevi. Neredeyse bozuk yol kalmadı. Posuya basan orada bir hattın dışında, bir de Küp Şelalesi'ne giden yolun dışında Aladağ'da yol sorunu neredeyse kalmadı. Bugün arıtmayı yapmak bizim aklımıza geldi. Arıtma deyip geçmeyin. Bütün ilçenin pisliğini içeceğimiz suya akıtıyor. Sağlık sorunu yaratıyor. Dolayısıyla şükür Yüce Rabbimize ki Aladağ arıtmayı yapma fırsatını bize nasip etti. Evlatlarımızın okumasını sağlamak için yurtlar açtık. Böylelikle de birçok amaçlı tesis yaptık. Hem taziye evi kullanırlar, hem düğün salonu kullanırlar, hem kadınlar toplanabilirler. Gerdibinde üç köprüyü açtık. Benden önce belediye başkanları alt geçit yapmazken devasa alt geçitler, biz üç alt geçit yaptık. beş bin yemek çıkaran bir aşevi yaptım. Kent meydanı yapıyoruz, temelini atıyoruz. yüz on bir otobüs aldık arkadaşlar. üç yüz iş makinesi aldık. beş yeni bulvar yaptık. yüz doksan yedi bulvar ve caddeyi yeniledik. yirmi bir yerde ciddi altyapı çalışmaları yaptık. iki bin kilometrenin üstünde su ishali hattı döşedik. Ve bunların hiçbirisi için borçlanmadık. Ben gösterdiğim ilginin, yaptığım hizmetlerin, verdiğim değerlerin Aladağ, Aladağlarından onun fazlasını görmüş olmanın da sevincini ve mutluluğunu yaşıyorum. Gönlümüz sizinle, kalbimiz sizinle, benim yüreğim Adana'yla çarpar, Adana'ya hizmetle çarpar diyorum. Tekrar Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.